Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika dondurmalar, pankekler, kebaplar, pastalar, pizzalar hepsini yapacağız. Niye bakıyorsunuz? Gidin de yeni müşteri gelsin hadi. Oh, paraları toplayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz artık patates kızartması da yapabiliyoruz. Afiyet olsun. Yine bekleriz. Gidin güle güle. Bol paralar. Tamam. Şu dondurmayı hemen yapmam lazım arkadaşlar. Geç kalıyor çünkü. Çikolatalı. Üstüne çilek yakışır bence. Bence olur. Alabilir miyim hemen dondurmayı? Çilek. Oo. Neresi pis? Ah pardon. Bu da para bırakmış. Kıkır kıkır da gülüyorlar. Pizza ve sosis. Pizza ve çay. Sen aldık senden. Çay, patates. Ay hemen yapmaya başlayalım. Pankek ilk önce yaban mersinli hem de kare olandan. Şekerleme de dökelim üstüne arkadaşlar. Top top şekerlemeden. Bir de biraz da yıldızlıdan. Bir tane de çilek. Sıradaki. Sıradaki müşteri. Pizza. Sucuklu hem de. At fırına cızır cızır pişsin, altı çıtır çıtır olsun. Ketçap mayonez de koyalım mı yanına? Çok yakışır pizzaya arkadaşlar. Pizzanın mantarı yok. Heh, mantar da koydum ona. Sıradaki. Harika dev gibi bir sosis. Sonra bir daha sucuklu pizza. Hey hey. Oo, mangalda nasıl çıtır çıtır pişiyor. Hadi ver artık sosisi. Tamam. Şurada bir sos var. Ondan koyalım. Sıradaki. Yine pizzaydı galiba değil mi sıradaki arkadaşlar? Evet, sucuklu pizza işte bundan. Ya. Bubu. Şu pizza harika görünmüyor mu sence de? Yanına cips de koyayım. Pizza ve cips yesin arkadaşlar. Bir pizzadan ısırsın, bir cipsten ısırsın. Çay. Tarçınlı çay.
Hop. Sıradaki o da çaydı galiba. Papatya çayı mıydı arkadaşlar? Evet, sonra da patates kızartması yapacağız. Hemen basalım da kaynasın kettle'da. Oo. Sıcak çay mis gibi. Doritos koyulur mu çayın yanına ya? Hayret bir şeyim. Patates. Papates. Patates değil bu. Havuç kızartması. Tavşan mı istemişti bunu arkadaşlar? Ne kadar güzel görünüyor. Devam ediyoruz. Yemeklerimizi dağıtıma çıkıyoruz.
Yay!
Bu senin. Tamam Bubu, tamam. Ne kadar sinirli bir kedisin ya. Bu kadar da olmaz arkadaşlar. Tavuk istiyormuş bu kedi. Siz yemeğinizi yiyin. Ben de tavuk götüreyim. Timsah hemen hepsini yemiş ya. Dev gibi yemiş. Sen de karidesli pizza hemen hazırlıyorum. Önce tavuk tabii. Kocaman dev gibi bir tavuk pişiriyoruz arkadaşlar. Attık mangalın içine. Cızır cızır pişiyor. Bunun yanına domates pişireceksiniz. Biber pişireceksiniz. Sadece böyle tavuklu olur mu hiç? Bu. Bunun yanına şey çıkartman lazım. Közlenmiş domates, patlıcan. Şu karidesli pizzayı da yapalım hemen. Domates de var üstünde arkadaşlar. Bir de maydanoz. Şuradaki sostan koyacağım sana, al. Bir de karabiber. Karabiberi dök dök ye. Hapşır sonra da. <laughs> Afiyet olsun. 18 seviye olmak üzereyim. Ne açılacak acaba? Kereviti de besledik. Sinirlenme abo. Sürekli azarlıyor beni bu ya. Arkadaşlar patron sizi sürekli azarlarsa ne yapmak lazım? Ben burada çalışmıyorum demek lazım. Afiyet olsun, getireceğim şimdi hemen. İlk önce kimin siparişi? Havuç siparişi arkadaşlar. Havuç kızartması geliyor.
İşte bu kadar. Üzerine baharatını da ekledi. Harika görünüyor, çıtır çıtır. Sıradaki pankek. Kare olandan, yaban mersini. Sana yıldızlı şeker dökeyim ben en iyisi. Bence çok yakıştı. Bol meyveli, bence çok güzel. Bakıyoruz arkadaşlar, çay tarçınlı. Tarçınlı çay üşüten insanlara çok iyi gelir. Hazır çayınız. Çikolatalı pankek geliyor. Çok güzel pişmiş. Yuvarlak pankeklere yuvarlak şeker. Sırada ne var? Of, ne kadar çok sipariş var. Bubbu, sen beni çok çalıştırıyorsun. Gerçekten çok çalıştırıyorsun Bubbu beni. Ama sen hiç çalışmıyorsun Bubbu. Bence de iyi. Son bir sipariş mi kaldı arkadaşlar? Bir dakika bakıyorum. İkimiş peynirli makarna var şimdi sırada. Makarna pişsin, üstüne bir peynirli sosunu hazırla sen de Bubbu. Hadi dök üstüne. Aferin sana Bubbu. Ay, Doritos koysaydık çok yakışırdı. Son siparişim tavuk. Tavuğun yanında közlenmiş domates olması lazım Bubbu. Domates közle. Hadi bakalım. Hayır. Al yanına nane bir dal. Şimdi yemekleri sipariş edeceğim arkadaşlar. Seninki bu, seninki de bu. Ne çok çilek koymuşum. Siz de para bırakmışsınız. Bakalım sen de yemeğini al ye. Kim kaldı? Oo, kıvrım patatesli çilek çayı. Hemen getirelim, hemen getirelim. Kıvrım patates. Ay çok güzel görünüyor, kıvır kıvır.
Koyduk. Ketçap mayonez de koyalım yanına. Hem de baharatlı, bayılırım. Acı da var mıdır acaba içinde? Mayonezi düşürdük arkadaşlar. Diğer sipariş çilek çayı. Arkadaşlar bunlar son siparişlerim. Bugün bu beni çok çalıştırdı. Bu kusura bakma, çok çalıştım ben bugün. Al çilek çayının yanında bol miktarda çilek ve kruvasan. Çikolatalı hem de. Batır batır ye, bence çok güzel oldu. Arkadaşlar ben bugün restoranda bugün çok eğlendim ve bir sürü yeni şey öğrendim. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma beğeni atın. Tekrar bir bunun videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Işıl ışıl oldu ha.